Diyor ki abi diyor, bu korku filmlerdeki şey var ya diyor.
Evet, korku filmi gibi. Herkes eşyalarını ortada bırakıp terk etmiş Mazı'yı. Bardaki bira yarım. Elektrikler olmadığı için dolaplar çalışmıyor. Ayakkabılar. Sahilde çantasını bırakıp gidenler. Hava zehir gibi, nefes alınamıyor ve gıpgri bir gökyüzü var şu anda. Hani yağmurlu bir gün gibi düşünebilirsiniz ama bildiğin duman ve is. Geceyi sahilde geçirmişler tahliye edilmeden önce insanlar. Her yerde terk edilip gidilen araçlar var.